Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter çıkınca çıldıran çocukları izleyeceğiz. Yani bilmiyorum yani bir insan neden çıldırır ki yani karakter çıkınca çıldıran. Yani olsun, yine de eğlencesine yapıyorlardır. Hadi başlayalım. Ne diyor? Böyle videolardan haberdar olmak için abone olup bir zil butonunu açabilirsiniz. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız 250 like atmanız yeterlidir.
Hesabım uzun zamandır girmediğimiz için.
Hadi bakalım.
Aa, iki tane bir şey arkadaşlar.
Oo, 17 yazık, iki tane veriyor ya.
Rosa arkadaşlar iki tane çıkıyor ya. Bir kutudan iki karakter çıkıyor muydu?
Çok şanslı ya bu.
Bastım.
Ama yeni hesap galiba bu.
Karl abi. Ben daha önce sürekli bir... Arkadaşlar benim bir hesabım vardı eskiden. Jackie ve Sprout çıktı. Aa, Rico.
Jackie ve Sprout çıkmış, bence güzel.
İlkten geldi. Elim uğurluymuş. 2 ay giremedik. Ben böyle ne çıktı?
Her kutudan veriyor. Oo!
İçime doğdu yemin ediyorum. İçime doğdu Emre çıktı.
Daha yeni açtım.
Aç aç aç.
Bismillah.
Arkadaşlar Emre çıktı. Basıyorum. Evet, video önce ben demiştim. Kesin efsanevi çıkar falan demiştim.
Hadi Mega'dan.
6. Ne çıkıyor?
Oha ama ya.
Bir de efsanevi çıkıyormuş.
Amber çıkıyor, 6 yazıyor ya.
Daryl.
Neyse Daryl.
Arkadaşlar Amber çıkarttık ya.
İyi.
Montajda sal beni. Arkadaşlar böyle bir şans yok bakın. Dün biz
Hadi ne?
Gol!
Oha ama böyle şans mı olur ya?
Arkadaşlar golle çıktı. Montajlar sal beni, golle çıktı. Montajlar sal. Montajlar. Montajlar sütten al beni, golle çıktı.
Ben montaj stars değilim ama.
Montajlar Allah'ını seversen al. Arkadaşlar golle çıktı. Montajlar sütten al beni, golle çıktı.
Tamam görüyoruz oğlum, Colette çıktı.
Montajlar. Montajlar yeni hesapta 350 kupada golle çıktı. Ne olur.
Tamam oğlum, anladık anladık.
Ne olur montajlar sal beni, golle çıktı. Ne olur al benim golle çıktı. Montajlar ortaya çıktı. Ne olur. Ne olur al beni montajlar. Ne olur Allah'ını seversen al beni montajlar golle çıktı.
Tamam oğlum, biraz sakin ol.
Yes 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 golle çıktı. Golle golle. Şimdi bütün arkadaşlarım alayım golle çıktı diyeceğim.
Yakında seni alır, tamam. Tamam sakin ol.
Bütün arkadaşlarım alayım golle çıktı diyeceğim. O golle çıktı.
Tamam görüyoruz.
Yemin ediyorum golle çıktı.
Mega kutu.
Konuşmaya bile izin verdirtmiyorsun ama. Hadi 8 mi 9 mu 10 mu?
6.
Tamam.
Vallahi 6. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah karakter çıkar.
Bundan güzel bir şey verir inşallah. Bakalım.
Sağ ol.
Yeni hesap galiba bu.
Hadi hadi var Allah. Hadi Piper, Daryl. Bea! Arkadaşlar çıktı.
Bir güzel. Ben çok bayılıyorum.
Oha.
Bir güzel.
Arkadaşlar sal beni. Bea çıktı.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Burada ses kötüyse
Piper çıktı. Piper çıktı. Arkadaşlar Piper çıktı. Yes be. Arkadaşlar Piper çıktı. Yeni hesapta Piper çıktı.
Piper'a neden sevindiklerini ben biliyorum.
Yeni hesapta Piper çıktı arkadaşlar. Yeni hesapta Piper çıktı.
Piper'dan sonra hep mesela 7 yazıyor, Piper çıkıyor, sonra
Piper, Piper. Montaj
Dediğim gibi mega kutu açacağız.
gizemli çıkıyor. Ondan ben de seviniyorum.
Hemen başlayalım.
Bir de çok güçlü ya. Aynen çok güçlü bu arada.
Aa tüh lan yazmayı unuttum.
Aynen çok güçlü bu arada ne ya? Çok komik oldu.
Bakmıyorum. Kaç yazdı? 6 yazdı.
6. Biz göremiyoruz ama ben gördüm.
6 yazdı. Basıyorum. Aksesuar değil değil mi?
Ne çıkıyor? Oh.
Oo, Byron. Byron çıktı.
Bana bile çıkmıyor, size yani nasıl çıkıyor?
Montaj Star sal beni. Montaj Star sal beni.
Ben abimin hesabına çıkardım daha.
Byron çıktı. Montaj Star sal beni. Montaj Star.
Kendi hesabıma bile çıkarmadım ya.
Montaj Star sal beni. Byron çıktı. Byron çıktı.
Neden abim de ben abimin hesabında kutu açtıysam kendisi çıkarsaymış da beni kıskandırırdı.
Nasıl çıktı? Ben de anlamadım. Nasıl çıktı? Bu nasıl olabiliyor? Nasıl çıktı bu?
Boşver, benim açmam da güzel oldu.
Anlamıyorum. Byron nasıl sen çıktın? Anlamıyorum gitti.
Ay çok kötü oldu.
Hemen girelim bir maç yapalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük kutu açacağız. Acaba ne çıkacak? Dur lan diye yazacağız arkadaşlar. Dur anlattık anlattık landi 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 reis reis landi reis landi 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 Montastar.
Bakalım büyük kutudan ne verdi? Oha, klavyeye bak.
Lan bu ne? Landi yazacağım ben.
Sen de mi çıkıyor?
Landi. Evet. Dur oranlara bakalım be. Durun lan. Arkadaşlar taktik yapacağım. İstediğim kadar. Bak yıldız gücü %1 arkadaşlar. Efsanevi bayağı düşük, gizemli birazcık var.
Yani çıkarsa sen de ne diyeyim yani ya. Size de çıksın yani, bana çıkmıyor ama.
Arkadaşlar çıkmayacağını bile bile bunu yapıyorum.
Ben taktiklerle çıkarıyorum kendimi ama siz de taktikle çıkarıyorsunuz.
Çıkmayacağını biliyorum.
Bu taktik mi yapıyor şimdi?
Ama bunu
Evet. Hadi siz izleyin.
üstünde yeşil bir şey olan bir tane karakter alacakmışız. Bu yani. Rosa, evet Rosa ya.
Anne ben video çekiyorum.
Ve açıyorum.
Odama gelme.
Okşadım arkadaşlar. Ve çıkmayacak arkadaşlar.
Haberin olsun.
Oha! Oha arkadaşlar.
Odama gelme yani.
Bir çıktı. Bir çıktı. Bir çıktı arkadaşlar.
Oo, bir çıkmış.
Bir çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bir çıktı. Montaj Star al beni. Montaj Star al beni. Montaj Star al beni. Al beni. Almazsan senin evini basarım Montaj Star.
Ya he.
Montaj Star senin evini basacağım. Montaj Star. B B B B B.
Hadi bas.
Montaj Star senin evini basarım beni almazsan. Bay bay.
Yazıyorum. Landi yazacağım ya. Landi.
Landi.
Herkes Landi neden yazıyor?
Hadi bismillah.
Landi bu kadar mı özel yani?
Allah'ım karakter. Abi dün açtım mega 49 taşıma çıkmadı. Hadi lan dünün hatırına çık lan. Ama 49 tane taşıma gidip bunu alsaydım param boşuna gitmeyecekti gerçi de.
Hadi lan.
Neyse olsun, sağlık olsun. Abi açıyorum. Açıyorum ben.
Oradan bir 8 verirsen
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
yani şans.
Açtım. Allah'ım.
Abime bile yazdım 8.
Ya Rabbim. Güzel ya Rabbim.
Oo, çok kötü.
Bakın dün vermediniz bana. Bak dün vermediniz. Bugün bari verin. Hadi 6 yaz.
Yani
8! 8! 8 yazdı ananı. 8 ne?
of.
Abicim 8 ne? Abi 8 ne?
Bize çıkarsa biz de böyle çözeceğiz da.
3 karakter. Tamam.
Of.
Mortis! Mortis!
Mortis istiyorum artık.
Hamza karakter geliyor. Dur karakter geliyor Hamza.
GGG istemiyorum ben Mortis.
Tara! Tara çıktı. Tara çıktı Hamza hesabı mükemmel.
8 olmaz bizden Allah'ım.
8 yazdı arkadaşlar.
Bana anca rüyamda Sprout çıktı yani.
Landi'nin şansı için Landi yazacağız arkadaşlar.
Rüyamda çıktı yani. Hep rüyamda karakter çıktığını görüyorum. Bir de çok saçma karakter. Bu nasıl bir klavye ya? Bunları nasıl yapıyorsun?
Okey. Tamam. Geliyoruz buraya. Mega kutuyu açıyoruz. Dokun yazınca basacağım.
Çıkarsa yine şans işte.
Hadi. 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 Bastım.
Hadi 6.
6. 6 arkadaşlar, 6 dedi. Arkadaşlar video uğruna 6 dedi. 6. Ama aksesuar verme Supercell, videodayız bak adam o. Ulan bismillahirrahmanirrahim.
Hadi ver.
Cini! Cini!
Ne?
Montaj Stars al beni!
Ben Cinli sevmiyorum.
Montaj Stars! Montaj Stars al beni! Cini çıktı! Cini çıktı! Videoda Cini çıktı! Montaj Stars al beni! Al beni!
Neden herkes montaj tavsiye ediyor?
Al beni!
Çünkü hep o yapıyor bunu.
Montaj Stars! Cini çıktı! Cini! Montaj Stars! Cini çıktı! Montaj Stars! Cini! Cini! Saydım. Mega kutuya biriktirdim.
7 mi?
Önce bir büyük kutuyla küçük kutu açtım işte.
7 mi yazdı?
7 yazdı. Yanlışlıkla bir kademe ilerledim.
Yanlışlıkla <laughs> yanlışlıkla değil yani.
Kesin güzel şey çıkacak. Oh, hadi iki karakter gelse veya Mortis'in şu zaman yıldız gibi güzel şeyler gelsin.
Yanlışlıkla da çok zor bir şey.
Geliyorlar.
İnşallah böyle çıkar ya.
Ya aksesuar verecek şimdi.
Bana çıkmadı, size çıksın.
Oh.
Kesin karakter var.
Oh.
Çıldıran çocuklar diyor zaten.
Oh, hadi açıyorum.
Adı üstü bir şey.
Hayır dur. Açıyorum. Açıyorum.
Aç.
Gol verdi. Gol verdi.
Yine mi kromatik?
Gol verdi.
Çünkü bir tane kromatik var. Bence Surge verecek bu sefer.
Gole verdi. Gole verdi.
Surge ver.
Adamın gizemleri tamamen kromatik ve efsanevi çıkmamış. Adamın hesabı bile yok. Benim bile maxlanmış değil. Evet, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.